Merhaba arkadaşlar, ben Kasım Büyüktaş. Borsa yatırımcıları için teknik analiz eğitimleri vermekteyim. Bu videomuzda sizlere Doğuş Otomotiv'in teknik analizini yapacağım. Grafiği iyi gördüm. Kar potansiyeli olduğunu düşündüğüm için sizlerle paylaşmaya karar verdim. Şimdi teknik analiz eğitimine başlamadan önce sizler de teknik analiz öğrenerek borsadan para kazanmak isterseniz teknik analiz eğitimimi inceleyebilirsiniz. Videonun altına linkimi bırakıyorum. Şimdi öncelikle günlük grafikten bakacak olursak uzunca bir süredir yükselişimiz bu şekilde devam etmekte arkadaşlar ve son güçlü yükselişimiz sonrasında oluşan hareketimiz bir takoza benzemekte. Şu şekilde gördüğünüz gibi ve son dönemde şu direnç seviyesinin de yukarı yönlü kırılmış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da bize yukarı yönlü hareketlerin hızlanabileceği konusunda işaretler vermekte. İkinci olarak yükselişin başlaması için ekstradan şunu da yapabiliriz arkadaşlar. Şurada gördüğümüz bir bayrak olduğunu düşünürsek şu direnç seviyesi, bu direnç seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla yükseliş hareketimiz hızlanabilir. Şurada şöyle bir bayrağın olduğunu da görüyoruz. Evet ve buradaki direncimizin de yukarı yönlü kırılmasıyla hareketimiz hızlanabilir. Güzel duruyor. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar inceleyebilir. Yalnız risk içerir arkadaşlar. Çünkü beklentimiz her ne kadar yukarı, yukarı yönlü olsa bile, yükseliş olsa bile her zaman düşebilir. Beklentimizin tersi gerçekleşebilir ve zarar ettirebilir. Bu nedenle alım yapılırken belirli bir noktaya, buradaki destek seviyesi olabilir, direncimizdi, şu an destek oldu, altına veya kendi paranıza veya riskinize göre bir stop noktası belirleyerek pozisyona girilebilir. Ancak dediğim gibi kar ve zarar da yine size aittir arkadaşlar. Değerlendirerek girmenizde fayda var. Ekstradan şurada bir destek çizecek olursak acaba herhangi bir düşüşte şöyle bir destek belirleyebilir miyiz? Yani bu seviyeye kadar düşüp buradan yükselir mi? Burayı da destek olarak kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, siz de teknik analiz öğrenip kendi analizlerinizi bu şekilde yapmak isterseniz videonun altında bulunan linkten internet sitesine ulaşabilir ve teknik analiz öğrenerek borsada işlemler yapabilirsiniz. Herkese başarılar ve bol kazançlar diliyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.